Ramazan.
Ramazan amca kaç yaşındasın?
He?
Kaç yaşındasın?
E, sekizine varıyor. Yalnızım ben. Tezden çok oldu o vefat edeli. E, on sene falan oldu.
Bayağı olmuş.
Ne edeceksin? Onun ömrü o kadarmış. Gitti. Çaya indim başı yok. Yüzük buldum kaşı yok. Havada bir kuş gördüydüm. O da benim gibi yeşi yok.
Ay.
Ne edeceksin işte. Ölümlü dünya. Ne edeceksin? İşte gelip geçecek. Şimdiye kadar iyi kötü eme, iyi eme kötü yaptık. Ben şimdi Dinar'da oturuyorum yani. Ha, yaz kış fark etmez yani, gelirim.
Gelirsin.
Memleketimi ziyaret ederim. Ta, arazi tarlalara buğday saçardık. E, üç ay beş ay beklerdik o mahsul erişinceye kadar durudu. Ağustos ayı geldi mi onu bıçar. Eskiden benim aklım yerinde düvenle sürülürdü.
Güvenli sürüyor.
Ha, düvenle sürülürdü. Onu tekrar yığılırdı. O yığmayı yabayla savurursun, deneyi bir yana, samanı bir yana.
Kalburundan da elersin değil mi?
He, kalburunu da elersin.
İri kalburuna.
Temiz buğday öyle çıkar. Allah sonumuzu gene hayır getirsin diyelim.
Amca adın nedir senin?
Ahmet.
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 Ahmet. Kaç yaşındasın amca biliyor musun?
seksen altı yaşındayım.
Maşallah. Teyze sağ mı?
Yok, yengeyi bulamadım. Araya ama gitti, o gitti. Eskiki gitti de yengesini araya ama bulamayamam ben.
Zor mu şimdi yalnız yaşamak?
Çok kötü. Çok zor.
Çocukların yanında mı duruyorsun sen?
Yanımda.
Bakıyorlar mı bari?
Ne işlerine gelirse bakıyorlar. İşlerine gelmiyordum. Kalkıyorlar öte yanına. Çok çalıştım. Çok. Deli çalışırdım ben.
Amca biz şifa diliyoruz efendim. Allah uzun sağlıklı ömürler versin. Bizim daha yolumuz çok uzun. Yavaş yavaş adımlayalım bakalım biz.